İşte oradasın. Kırmızı saçlı deniz kızı. Merhaba yaralı gönül dostları. Sevgili dinleyenler, Captain of the North sizler için sesleniyor. Kuku kuku Kuzey Yıldızı F F F. Selam olsun. Sevip de kavuşamayanlara, kavuşup da ayrılanlara, ayrılıp da kalbi yananlara. Selam olsun kuzeyin yıldızına. Selam olsun deniz kızına. Mavişim, deniz gözlüm. Yaralı, minnak, örsenik kalbini iyileştirmeye gel. Sesime kulak ver. Masalsı yüzünü göster bana. Kuku kuku kuzey yıldızı F F F. Kuku kuku kuzey yıldızı F F. Ali Kaptan sen gel.
Allah, Allah seni kahretmesin Kuzey. Ula bir bitmedin abi, düşmedin yakamdan. Ne var ya, ne var? Bak, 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 bak hareketlere bak. Püh, size yazıklar olsun. Al şu hareketlere bak ya. Kız siz ne yapıyorsunuz? Kuzey, ben sana az önce limanda ne dedim? Bana biraz zaman ver demedim mi? Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Sen niye laftan anlamıyorsun?
Ya zamanını birazcık ertelesen. Gelsem oraya, seni birazcık sevsem, sen bu kuzey detoksuna sonra devam etsen ha?
Yok. Bak vallahi sen beni delirteceksin. Sen beni delirteceksin.
Delirteyim mi abişim? Beraber delirelim. Zaten sevdalık deli işi değil mi? <laughs> Mecnun çöllere vurur muydu kendini deli işi olmasaydı? Giderdi köyüne, bir maaşlı işe girerdi, sigortası yatardı. O kaymak.
Bana bak. Bana bak. Aa, buradan git denize dal. Ondan sonra git Marmara'dan çık. Köyüne dön. Sigortalı maaşlı işine dön.
Ya.
Hem artık bundan sonra ben senin gankanım. Anladın mı? Bana bundan sonra ganka diyeceksin. Ganka!
Kanka değiliz biz. Kanka deme bana. Alacağım seni. Evleneceğiz.
Bravo yani Kuzey, bravo. Helal olsun sana.
Adam, adam. This is adam. <laughs>
Size de yazıklar olsun ha. Size de yazıklar olsun. Abi, yenge. Daha hala bunu koruyorsunuz. Daha hala buna yardım ve yataklık ediyorsunuz.
He, koruyoruz, koruyoruz. Ne olacak acaba? Koruyoruz şu an.
Ne olacak acaba? Ne olacak acaba?
Ama Yıldız bu gariban sana çok güzel bir sürprizi var.
Salih, getir.
Senin saçların kadar kırmızı olmasalar da, teninin kokusunu duyduklarında kendi kokularından utansalar da her şey senin için mavişim. Seni seviyorum. Ben de seni.
Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kuzey?
Örsenik ruhunu iyileştiriyorum mavişim. Sen demiyor muydun bana gül almıyorsun diye? Az sana gül, az sana gül, az sana gül, az sana gül.
Beni böyle mi kandıracaksın ha? Ben senin ağına düşürdüğün o diğer kadınlara benzemem. O ağı böyle ellerimle, dişlerimle parçalarım.
Parçala mavişim, parçala. Ama yok mu şöyle bir düzelme, iyileşme, hareketlenme?
Var. Abi hareketlenme var. Böyle aşağıdan yukarı kan beynime sıçrıyor. Seni sahil güvenliğe şikayet edeceğim ula. Aa denizi kirletmekten içeriye atsınlar seni.
Seni sevmek suçsa müebbete razıyım. Yeter ki affet beni Yıldız, affet beni. Şimdi var mı bir hareketlenme?
Ne diyorsun ula? Oldu olacak gel kontrol kalemiyle kontrol et elektrik var mı yok mu diye.
Yıldız, hiç mi yok elektriklenme?
Kızım hiçbir duygu belirtisi olmadı bak bu kadar şey yaptı.
Var. Abi duygu belirtisi var.
<laughs> Var dedi.
Aha görüyor musun? İşe yaradı, işe yaradı. Bir hareketlenme var. <laughs>
Üzülüyorum. Çok üzülüyorum.
Tamam, geleyim mi? Geleyim mi oraya?
Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Yani çok üzülüyorum.
Vallahi oldu. <laughs>
Biliyordum böyle olduğunu. Geleyim mi?
Gelme. Sağ değil. Aa bu güllere üzülüyorum ben. Dallarından bir hiç uğruna koparılıp, aa böyle bir hiç uğruna denizlere saçıldılar. Bencil. Bencilsiniz hepiniz, benciller.
Bencil değilim ben. Aşıkım. Seviyorum seni.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Sevmeyeceksin.
Seveceğim.
Kuzey!
Bir daha söyle.
Allah seni bildiği gibi yapsın kankacığım.
Allah bizi bildiği gibi yapsın, sevgili yapsın mavişim.
Ay çok romantik ya. Eskisi gibi olmadı bu seferim.
Vallahi esti, bayağı bir nostalji şey esti ya. Bak şimdi ben de ne yapacağım ben nostalji. Lan hain geç. Çekil bacımın yanından. Eskilerdeki gibi.
<laughs> Yüzde yüz orijinal Kuzey Yıldızı oldu.
Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak galiba Nahide.
Anam karartma o suratını ya. Yıldız'ı sevdalığın gücüyle iyileştireceksin. Hevesini diri tut, yeter.
E saat gelin. Titanik yapak şöyle biraz.
Hadi.
Keşke yıldızım da olsaydı.
Şu anda yani şey yapma, Titanik'teyiz şu an. Bakıyordur o bence şu an.
Kesin bakıyor.
Tamam, Pampa yavaş, çok da verme ağırlığı. Ben adım atayım, sen de şey yap bak, dikkatli. Bismillah, çok ağır maşallah. Pampa yavaş. At ayağını. Nahide şunu şey yap, tam kuzeye doğru şey yap.
Tutuyorum, tutuyorum.
Tuttum tuttum dur. Ha. Yavaş ha. Otur ha. Tamam hadi. Oh.
Bastonumu ver.
Tamam lan bağırma, o kadar iyilik yaptık ya, al.
Gül projesine çok güveniyordum ben. Niye böyle oldu? Mavişim hiç yemedi ya.
Biz var ya Yıldız'ın zekasını çok hafife aldık ha. Çok hafife aldık. Daha orijinal içeriklerle gitmeliydik.
Ya onu bunu bırak, bu kadar gül elimize patladı. Ne edecek bu kadar gülü?
Eş, koş ben de ya hiçbir şey patlamaz. Ben onlardan reçel yaparım. Sabah kahvaltıda yersin.
Peki bir şey soracağım. Niye günün kazananı Sefer'in koca midesi oluyor ya? Ya benim hemen bir şey bulmam lazım. Yıldızımı iyileştirmem lazım.
Buldum lan buldum. Gül reçeli götüreceksin.
Ee Sefer ya. Kadın ruhundan anladığın bu mu ya? Bir kavanoz reçel.
Haydi tamam yani. İki kavanoz olsun ne olacak?
Yok. Hayır ya. Başka bir şey bulmam lazım. Nahide, Mavişim neyi görürse dayanamaz. Neye zaafı var? Ben hiç tanımıyor muyum bu Mavişimi ya?
Aksine, aksine çok iyi tanıyor. <laughs> Onun zaafım her gün onun gözüne sokuyorum maşallah. Seni diyorum seni. Yıldız'ın bu hayatta dayanamadığı tek şey sensin. Diyeceğim ama sağda dayanıyor vallahi.
Vallahi Pampa işin zor bak. Yol yakınken bırak bu yıldızı sen. Hem seni maddi olarak külfete sokuyor hem de hayati tehlikesi var artık.
Sağ olun ya. Çok moral verdiniz yani. Alo. Aha. Avukat arıyor. Ne zaman boşanacağımı söyleyecek galiba.
Aç aç.
Alo Kerim Bey.
İyi günler Kuzey Bey.
Şimdilik sadece Kuzey Bey tabii. Ama boşandığım anda sonsuza dek mutlu Kuzey olacak. Ver gelsin. Ver coşkuyu.
Duruşma tarihinizi aldım. Bir ay sonra boşanabiliyorsunuz.
Allah be! Oğlum bir ay sonra boşanıyorum lan. Bu esaretten kurtuluyorum.
Hey! <laughs> Allah!
Düşecek. Sefer yavaş düşüreceksin.
Allah!
Düşüreceksin adamı. Sefer.
Ay, sevindim de hadi ne yapayım?
Alo Kerim Bey. Sen bana özgürlüğümü ver mahkemede. Ben de direkt nikah davetiyemi vereceğim.
Anlamadım. Nikah davetiyesi derken?
Ya boşanır boşanmaz Mavişim'le evleneceğiz ya, onu diyorum.
Kuzey Bey ne evlenmesi? Sevincinizden Şule Hanım'ın sözleşmesini unuttunuz galiba.
Nasıl ya?
Sözleşmenin maddesi gereği bir yıl kimseyle evlenemezsiniz. Bunu diyorum ya.
Ne?
Kuzey Bey, sözleşmenin maddelerini okudunuz mu?
Yo. Tamam tamam Kerim Bey, teşekkür ederim.
Ulan Şule, ulan Şule!
Pampa ne oldu söylesene bize de.
Ya Şule boşanma sözleşmesine bir yıl boyunca kimseyle evlenemez maddesi koydurmuş.
Ana, sen okumadın mı sözleşmeyi?
Ya okumadım. Ne isterse yapacağım diyordum ama bu kadar da fazla yani.
Oğlum manyak mısınız lan? Sen boşandıktan sonra kim karışır ya? Gizli gizli evlenirsin yani. Ona ne? Nereden bilecek?
Olur mu lan öyle şey? Ben o boşanma sözleşmesini imzaladığım için ben başvursam bile kabul etmezler.
Ah ya, görüyor musun ya şırtanı? Yaptı gene yapacağını. E ne yapacaksın şimdi?
Onunla hesaplaşacağız. Pampa ver anahtarları.
Yok bu kadın bize kara bulut gibi çöktü. Bu çok büyük bela bu yani. Otur şuraya hadi. Lan! Kız bu yürüyor. Bayağı ceylan gibi sekiyor, bizi kandırmış. Namussuz ya. Saatlerdir itiyorum. Kolumda bacağımda derman kalmadı. Allah'ından bul Kuzey. Haydi benim hiç halim yok. Beni şu arabaya kadar itiversen de yani. Vallahi bak. Mahvoldum ya. Bir de çevirdim. Üç tur attırdım. O kendi etrafında üç tur o kadar zor ki. Hayvan ya harbiden. Yalancı ya. Beni götür. Of. Allah'ından mı Şule? Evin barkın yıkılsın Şule. İnşallah tez zamanda haberlerin gelsin.
Ay! Abi, abi.
Yıldız Kaplan hoş geldin. Bakıyorum da eli boş geldin. Tutamadın mı balık?
Tutamadım abi. Ama niye tutamadım acaba?
Biraz abi söz dinle abi. Ben sana ne dedim? Dağlar senin, denizler benim dedim. Birazcık bırak bana buraları ya. Tutamazsın tabii yani. Ya çık yaylana mis gibi. Yayını salla, peynirini yap.
Sağ mı soracağım ne yapacağımı? Ha? Sağ mı soracağım acaba ne yapacağımı ben? Aa, o deniz gergedanı benim karşıma çıkmasaydı ben balığın kralını tutmuştum şimdi, kralını.
Ya vallahi bak bütün balıklar senin olsun. Bütün deniz senin olsun da bari şu pampam bana geri verin ya. Benim şu eski pampamı, güler yüzlü pampamı, enerjik pampamı verin bana ya. Yıldız Kuzey iyi değil. Vallahi çok kötü durumu Kuzey'in yani.
Beter olsun.
Kalpsiz kalpsiz konuşma Yıldız. Adamın hali perişan diyorum. Çok kötü durumda adam.
O ne çekiyorsa hak ettiğinden çekiyor abi. Az bile yapıyorum ben o. Aa, o cıvıklıklarına, şebekliklerine devam ettiği sürece daha çok çekecek.
Zaten pampama çektirenler listesinde bir numaraydın ama düşüştesin bu hafta. Liste başını da maalesef Şırtan Şule aldı.
Niye? Ne oldu? Boşanmaktan mı vazgeçmiş?
E ne oldu? Ha? Merak ettin değil mi?
Ne merak edeceğim be, bahane.
Hmm. Boşanmaktan vazgeçse iyi. Boşanma sözleşmesine boşandıktan sonra bir yıl evlenemez şartı koydurmuş. Şule denen şırtan Allah'ından mı olsun? Kene gibi yapıştı kaldı yakamıza. Puh.
Bahane ya. İster bir yıl, ister on yıl evlenemesin. Bahane.
Kız hiç mi senin kalbin cız etmedi ya? Hiç mi bir şey olmadı şu an sana?
Etmedi.
Kız insanın kalbi bir çıt eder, bir gözünde pıt diye bir şey akar yani. Bir çıt pıt olaysa gerçekten çok kötü bir kardeş, çok kötü bir bacı oldun sen. Niye böyle oldun sen ya?
Hadi abi, hadi ah. İn arabanın kasasından, haydi. Selametle, haydi ha.
Kız, abine yaptığın muameleye bak. Kalmadı senin. Kasada yaşayacak halim yok benim. Evim var, barkım var.
Haydi.
Bana düzgün konuş benimle. Sana kaldıksa... Ana. Al. Kalmadım senin arabanın kasasına. Saygısız ya.
Yok ula. Yok. Aha bu kadın bizim yakamızdan düşmeyecek. Bu bizim yakamızdan düşmeyecek. Oy, sakin ol. Sakin ol Yıldız. Aha, kendime sakin ol, sakin ol diyorum ama şeytan diyor ki ula...
Sakın ha. Sen şeytana uyma Yıldız. Ben uyarım.
Oy Ruhi.
Gidip iki kurşun da o şule pisliğine sıkarım.
Sen nereden bileyim ula?
E, konuştuklarınızı duydum. O şule şurtanı yine yapacağını yapmış. Hı? Bana da o şurtanı cehenneme postalamak düşer.
Ula aa o bitkiyle geze, geze kendini iyice Leon sandın ya Ruhi. Ne yapacaksın bundan sonra? Gündüzleri mandırada, geceleri de tetikçi mi olacaksın?
Mandıracı Ruhi yok artık Yıldız. Nasıl olsa kaçağım ben. Köprüyü çoktan geçtim. Birin, ikinin, üçün hiçbir önemi yok benim için. Bundan sonra tüm kötülerin korkulu rüyasıyım. Hadi ben kaçtım.
Nereye ula? Hey, hey. Ula bir tane aklı başında arkadaşım vardı, aa onu da kaybettim.
Oh!
Geldi gel.
Geldim geldim ya.
Hadi kocacığım sağlık saati ortadan ortadan sür, tamam mı canım?
Hadi akşama görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kızlar size de yemek getirdim.
Ya sağ ol Nahide ablacığım ama bizim yemeğe pek fırsatımız olmayacak gibi.
O ne demek kız?
E çünkü babamın bu inadı yüzünden Yıldız abla canımızı okuyacak. Ya ne olur bir şey söyle.
Oyuncak araba işe yaramadı mı yoksa?
Yaramadı Nahide, tepti.
Aa ne o? E, şiir, şiir güzeldi.
Güzel de güzel olduğu için yedi.
Aa ne?
Sonra da şeytan görsün yüzünü dedi ya. Babacığım anlatsana hepsini, eksik anlatma.
Hmm, şırtan görsün yüzünü dedi demek he?
Ya siz mavişime ne bakıyorsunuz? O der ama bir yandan da bu işlerden hoşlanıyor yani. Sıkıntı yok. Hadi Seferim açılalım.
Açılmıyorsunuz.
Açılıyoruz Nahide.
Açılmıyorsunuz dedim. Böyle kadar Yıldız'ın peşinden gittiniz de ne oldu? Dogat manyağı oldun, hakaret yedin ve de en sonunda çık, vuruldun.
<laughs> Olabilir böyle şeyler. Ben hiç sorun etmiyorum. Bir yıldız atasözü der ki pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Bir Naide Kadıoğlu atasözü der ki, taktik değiştirmenin vakti geldi. Haydi Yürüyün.
Nereye gidiyoruz ya Nahide?
Fener'in oraya.
Kızım öyle şifralı şifralı konuşma gizli saklı. Ne yapacağız Fener'in orada?
Ya sabırlı olun. Anlatacağım. Haydi. Haydi.
Bu ne ya? Dur kızım dur, önce ben elini tutarım sizi.
Çok centilmensin gerçekten.
Geç. Gel.
Teşekkür ediyorum.
Bir. Merdivenden insene kızım. Gel.
Nasıl iyi mi böyle? Ben buradan nasıl çıkacağım ben? Öyle olmaz. Gelip almanız lazım beni.
Ha tekrar gel. Tekrar üçlü girsin.
Sakatım ben.
Neden babanızı bırakıp çıktınız? Sarı çıyanlar ya. Ah, vurdurma bana. Vurdur üstünden vurdur geliyor tek.
Baba gel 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 gel.
Yavaş. At oğlum ayağını sen de.
Yavaş ol.
Ha. Bas. Hızlı inin hızlı. Bir, iki, üç.
Ay defile gibi.
Çabuk. Gel buraya gel.
Ee, niye geldik buraya?
Size tarih dersi vereceğim.
Nasıl ya? Niye ki?
Çünkü tarihini bilmeyen geleceğini kuramaz.
Allah Allah. Nahide vallahi bir şey diyeceğim. Sen bu işi çok fazla ciddiye aldın yani ha.
Tamam siz yine saçmalamaya başladınız. Hadi yürüyün gidelim.
Ay ben meraklandım vallahi baba ya.
Sessizlik! Bu arkamda görmüş olduğunuz fener sıradan bir fener değil. Kuzey Yıldız aşkının büyümesine, olduğu yerde güçlenmesine ve hatta yirmi yılı devirmesine vesile olan bir fener.
Nasıl yani? Niye ki?
Yıldız Kuzey İstanbul'a gittikten sonra onu her özlediğinde, onunla her konuşmak istediğinde aa bu fenerin yanında aldı soluğu. Aşkı, sevdalı, hasretli, aa bu fenerin dibinde anlattı rüzgara. Yani Yıldız kafayı önce burada yedi, ondan sonra da kendini dağlara vurdu diyebiliriz.
Yani ne yapalım Nahide, geçmiş günlerdeki emeği için topluca oturup Fener'le konuşup teşekkür mü eder Fener'e yani? Anlamadım ben.
Hayır akıllı buduk Sefer. Yıldız'ı bir şekilde buraya getirelim diyor.
Aa bence çok güzel fikir. Mekanın belleğinden faydalanacağız yani.
Aferin, aferin.
Allah Allah yani o uzatmayalım o zaman yani ben çağırayım, Yıldız'ı arayayım gelsin buraya o zaman. Niye uğraşıyoruz ya?
Ya Sefer öyle bir şey değil ya.
Bağırma Nahide çocukların yanında.
Nahide içgüdülerim ve de Nahide zekam bana diyor ki... Kuzey ortadan bir kaybolsa, Yıldız onu bir özlese, ondan sonra da hop tekrardan buraya gelse.
Ya yok, Yıldız'ımdan ayrı kalmak çok zor. Ben yapamam.
Da yapacaksın, yapmak zorundasın. Madem ki onun varlığını asla edemiyorsun, o zaman sen de yokluğunla dize getireceksin.
Güzel fikir.
Güzel fikir de yani biraz kızacaksın ama ben sıfır hiç anlamadım bir şey şu an.
Sorun değil, sorun değil. Şöyle ki aşk acısı dediğimiz şey iki çeşitlidir. Birincisi sevdiğimiz yanımızdadır. Ama ona dokunamayız, onunla konuşamayız ve acı çekeriz. Diğeri ise ki en etkilisi budur. Sevdiğimiz uzaklardadır. Ve onu ne yaptın, ne ettin, ne yaptın, ne yedin, ne içtin çok merak ederiz. İçimiz içimizi yer yer kemirir, kemirir. Ve onu çok özleriz.
Ha. Yani?
Yani Kuzey sen kendini hiç özletmiyor ki ya. Durmadan barışıyorsun, durmadan kur yapıyorsun. E, Yıldız da haliyle bundan zevk almaya başladı.
Evet ya çok haklısın. Yıldız abla ne olursa olsun Kuzey yanımda dediği için hiçbir zaman aşk acısını çekemiyor. Buna sen izin vermiyorsun babacığım.
Heh, sonunda çaktınız.
Peki, sadece bir fikir. Yani ben hiçbir yere gitmesem, burada dursam ama acık burada soğuk yapsam.
Ya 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 ya. Artık bu taktik işlemez. Maalesef kaybolacak. Yıldız sen görmeyi bırak. Haberini bile almayacak.
Vallahi bence çok mantıklı. Yıldız abla seni kesin merak eder. Böyle meraktan çatlar peşine falan düşer.
Nasıl olacakmış o görünmezlik iksiri çıktı da benim mi haberim yok?
Ya git bir yerlere inzivaya çekil işte. Hem az kafayı dinlersin.
Nereye?
Bilmem, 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 bilmem. Bilmek de istemem. Hatta hiçbirimiz bilmeyeceğiz nereye gittiğini. Unutmayın, inandırıcı olmak zorundayız. Biz merak etmezsek Yıldız hiç merak etmez.
Yapamam ben. Mavişimden ayrı kalmak çok zor.
Vallahi sen bilirsin Kuzeyciğim. Bir ömür uğrunda birkaç güncük.
Bir ömür mü?
Hı. Ne diyorsun? Gideceğim mi? Kaçırıcı mı kendini? Kaçırıcı mı? Ne diyorsun? Kaçırıcı mı? Gideceğim mi? Kaçırıcı mı?
Ya tamam kaçıracağım ya. Allah Allah. Bir, birkaç yıldızsız gece beni yıldızıma kavuşturacaksa tamam kaçıracağım.
İyi iyi. Güzel. <laughs> Sen şimdi inzivaya çekileceğin yeri düşün. Ben de gidip yıldızın damarlarına salayım zehri.
Efendim yenge?
Canım, yıldızım nasılsın yenge?
Eh, iyi diyelim, iyi olalım. Hayırdır, niye aradın?
Ya ben canını sıkmak istemem ama sen e, böyle hiç Kuzey gördün mü?
Ee, gördüm limanda sabah. Ne oldu?
Yok yok onu demiyorum. Ondan sonra ondan sonra gördün mü? Ee, Senin yanında olabilir mi acaba?
Onun benim yanımda ne işi var yenge? Hem sen niye arayıp da soruyorsun bana o deniz çiyanını?
Ya teknesi limanda emme kendi ortağı da yok. Senden günlük fırçasını yedikten sonra ortalardan kaybolmuş. Herkes her yanda onu arıyor.
Ee, merak etmeyin. Girmiştir bir deliye, çıkar yakında.
Yok yok öyle değil. Telefonunu falan da kapatmış. Yani e, sen biliyor musun? Gidebileceği bir yer falan var mı bildiğin?
Ya benden başka soracak adam mı bulamadın da arayıp benim sinirlerimi tepeme çıkarıyorsun?
Ay Yıldız ya, herkese sorduk bir sen kaldın ay.
Ünye'ye baktınız mı? Ha, Ünye'ye gitmiştir belki. Tülin'in belki de kırılan kalbini onarmak için Ünye'ye götürmüştür onu. Ya da çam başına, bungalovlara. Böyle belki de ordunun değişik yerlerini göstermek istemiştir. Gat zampara.
Adamın günahını alma Yıldız. Her yere baktık, oraya da baktık. Kimseler yok.
İyi, daha fazla aramayın o zaman. O beni görmeden duramaz. Akşama kalmaz çıkar karşıma.
Yok yok bu sefer öyle değil. Çok alınmış, çok gücenmiş sağ. Kovmuşsun ya o.
Yenge, seni daha fazla dinlemeyeceğim. Kapatıyorum, haydi. Kovmuşum da, bozulmuş da. İster bozulsun, ister kudursun. Bahane. Hem akşama kalmaz. Takılır peşime kuyruğum. Ula belki de takıldı bile ha. Yunus, Yunus. Tekneyi bir köşe bucak arayın bakalım. Kaçak bir yolcumuz var mı?
Arkadaşlar ben zehri saldım. Evet Kuzeyciğim, sıra sende şimdi. Hadi kimselere görünmeden yok ol ortadan.
Aslında bir yer var kafamda.
Neresi? Aa! Aa! Sakın söyleme. Ne dedim? Gizli olacak dedim ya. Bozmayın. Sihrut.
Aa! Nahide haklı. Gizli olacak. Sadece pampalar bilir yani. Bana sen söyle Pampa, gidek. Hadi.
Sefer.
Ne, ne, ne Sefer? Allah Allah, Nahide pampalık değişik farklı bir müessese yani. Bana <laughs> zaten söylemedi, kendi otomatikman söyler yani. Nereye?
Bu seferlik söylemeyeyim Pampacığım. Hadi ben kaçtım.
La oğlum bir vedalaşalım böyle git. Kuzey! Kuzey!
Allah'ım sen Kuzey kulunu muvaffak eyle ya Rabbim.
Amin.
Yağmur vuracak ha. İnecek yani belli. Bak bak geliyor bak.
Allah çattık sabah sabah.
Tut tut tut. <clears throat>
Ee, çattık ha sabah sabah. Bağa bakın yengeç sürüsü. Gidin dansınızı başka yerde edin.
Ne oldu zalim boncuk? Rahatsız mı ettik?
Son pampa bükücü seni.
Merhametsiz.
Aşk düşmanı. Horrible mama, horrible.
Ney?
Anne bal mı? Kız, anne bal. Kız yedi mi yoksa pampamı ne yapmış, yemiş mi? Yedi tabii. Adamın başını yedin yani. Sen gerçekten çok acımasız, çok yırtıcı, çok kötü bir bacısın.
Ee, yeter. Sabah sabah hakaretlerim bittiyse işim gücüm var benim. Denize açılacağım ben.
Şunun haline bak, yüzümüzü de kızarmıyor artık. Bu böyle iyice arsız bir şey olmuş ya.
Benim mi yüzüm kızaracak? Benim yüzüm niye kızaracak acaba? Asıl yüzü kızarması gerekenler nerede? Aha, bakıyorum ki yok.
Boncuğum ya, sen hiç mi merak etmiyorsun şu adamı ya?
Evet Yıldız abla ya, için hiç mi cız etmiyor?
Benim dedim kim bilir nerelerde.
Aç mıdır? Susuz mudur?
Bilemiyorum, bilemeyeceğim yani nerelerde sizin dedeniz. Hani beni terk etmeyecekti, hani ben onu terk etsem de beni terk etmeyecekti ama bakalım nerede? Bakıyorum ki yok. Neden? Çünkü dönek, çünkü yalancı, çünkü sahtekar, çünkü...
Ay tamam, ay tamam Yıldız abla ya. Adam daha ne yapsın senin için? Yollarına güller döktü, kabul etmedin.
Şiirler yazdı, beğenmedin.
Üstüne bir de şiiri yedin, sindiremedin, geri çıkardın. Çiyan mısın nesin ben seni çözemedim ki.
As abartma, çalarım ağzına buradan. O kadar da değil yani.
Yıldız abla sen babamdan gerçekten bu kadar soğudun mu?
Ee, soğudum, istemiyorum artık onu, soğudum.
Soğumamış. Ecik bunu sürsün diye yapıyor böyle.
Ya ne saçma sapan hareketler yapıyorsun yenge ya.
Hiç bana öyle bakma. Sen demedin mi? Kendin söyledin.
Ee, dediysem dedim. Ya siz ne istiyorsunuz benden? Ben sizden uzaklaşmaya çalıştıkça habire benim tepemdesiniz.
Yıldız abla bak biz gerçekten babamızı çok merak ediyoruz. Annemin son kazığından sonra iyice morali bozuldu.
Tabii bir de sen de onun üstüne gidince adamın devreleri yandı yani.
Senin bildiğin bir yer var mı gidebileceği?
Kız kızım biliyorsan söyle bak, çoluk çocuk perişan oldu ya. Yazık ya.
Her koyun kendi bacağından asılır yenge. Siz de kendi başınızın çaresine bakın.
Aşk düşmanı.
Merhametsiz.
Son pampa bükücü.
Kız o, o benim lafımdı. Nahide benim lafımı söyledi.
Çok kötü bir kardeşsin be sen de.
Onu dedim Nahide, aynı şeyi niye diyeyim tekrardan?
Ee, ne haliniz varsa görün.
Yıldız. Kız Ökşe sen benim lafımı niye diyorsun acaba?
Veririz parasını.
Nahide ne biçim konuşuyor benimle ya?